Bu çamurlu ayakkabılarla çok futbol oynamıştım. Ve her yere de patenlerimle giderdim. Giyerken çok eğlendiğim şeyleri bırakmak gerçekten zor. Bu giysileri ve ayakkabılara sonra geri dönerim Çako. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı Kasabası'na gidiyoruz. <laughs> Merhaba Başkan Link Link. Ha, tam zamanında. İyi ki geldin Gökkuşağı Ruby. Sorun nedir? <laughs> Sorunumuzun sesi geliyor sanırım. Ayy, ay, ay, ay. Bunların ay, altındaki tandır bel mi? Tandır bel. Neden bir defada bunca paketi taşıyorsun? Skuterim ee, eh. bozuldu. Ben de teslimatları yürüyerek yapıyorum. Ay. Aa. Aa. Teşekkür ederim. Kutularla yürümek yavaş oluyor. Bu yüzden tek seferde olabildiğince çok taşıyorum. Teslimatları yapmak için yardım istedi mi peki Tandır Bey? Bay Miskin yardım ediyor. Oh, bu teslimat sadece dört saat sürdü. Bu gökyüzü kasabasının diğer ucuna gidiyor. Yarın görüşürüz. Aa, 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 aa. Sağ olun Bay Miskin. Ah, ayaklarım durmaktan çok ağrıyor. Oh. Olamaz. Hmm. Tandır su scooter'ı olmadan da teslimatları hızlı yapmasını sağlayacak bir yöntem bulmalıyız. Ayrıca ayakları da ağrımamalı. Ha, bir fikrim var. Neyse ki yanımda yardımcı gök kuşağı oh, var. Nasıl yardımcı olabilirim bugün ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü. Ayakkabı tasarlayarak yardım edebilirim. Sandırmeli çok hızlı ayakkabılar tasarlarım. Böylece teslimatlarını zamanında yapar ve öyle rahat olurlar ki ayakları hiç acımaz. Çizim defterimde tasarlayacağım. Ayaklarını ölçerek de uymasını sağlayacağım. Bir bavul dolusu aletim ve süsüm var. Tasarım stüdyosundaki malzemelerle hepsini yapabilirim. Oo, ayakkabılar havalı da olabilirler mi? Kesinlikle. Hadi tasarım stüdyosuna gidelim ve başlayalım. <Gülüyor> <Gülüyor> Hep yeşil ayakkabılarım olsun istemiştim. Böyle bir şeye ne dersin söylesene. Vay yaşasın. Bu ayakkabılar çok havalı. İpleri kulaklarımla uyumlu. Vay sağ ol gökkuşağı Rubi. Deneme koşusuna gidiyorum. Oh. oh. <laughs> Onları giymeyi unuttum. <laughs> Koşmuşsun ki ayakkabılar ayağını acıtmış. Aa, bir yerlere skaterımla gitmek ayakkabılarımla gitmekten çok daha kolaydı. Hmm, bir düşünelim. Buldum. <laughs> Çift kat kalın taban sorunumuzu çözecektir. Oh, oh. Teşekkür ederim. Bunlar güzel ve zıplıyor. Whoa! İşte gidiyorum yine. Hey eh, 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 eh. Eh, eh. Ne eh. oldu Tandır ben? Yeni ayakkabılarım çok havalı. Ayaklarımı da artık acıtmıyor. Ama öyle ağırlar ki hızlı koşmak gerçekten çok zor. Ah, oh, ah. Eh. Ben çok yoruldum. Koyduğum fazladan taban ayakkabıyı ağırlaştırmış olmalı. Sandrbelin yeni tasarım ayakkabıları nasıl sağlam, güçlü ve aynı zamanda hızlı olabilir ki? Aha, zıplama yayları. Hmm. Öylece ayakkabıların hafif ve zıpır olacak. Zıplayarak ve koşarak çok daha hızlı gidebilirsin. Zıplamaya bayılırım. Woohoo, woohoo. Evet. Yeho. Bakalım ormana ne kadar zamanda gidip döneceğim. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Woohoo. Aa, merhaba. Gökkuşağı Ruby. <laughs> evet. İşte bu. Harika tasarladığın ayakkabılar bütün kasabada konuşuluyor. Bir prensese uygun bir şey tasarlayabilir misin? Elbette prenses Kiki. Ayakkabı tasarlamak düşündüğümden de eğlenceliymiş. Bu arada prenses terliklerin porselen ve altından olur. Bizde sadece kumaş ve kauçuk var. Kumaş ve kauçuk mu? Hmm, çok güzel. Peki mücevherler uyar mı? Aa Bizde hiç kraliyet mücevheri yok prenses Kiki. İyi ki yanımda getirmişim. Bir prenses her zaman hazırlıklıdır. <laughs> hmm. Neredeyse harika oldu. Sadece tacım oyması için birkaç sefir daha. Emin misiniz? Burada zaten çok fazla var. Oh, gökkuşağı Ruby. Bir prensese her zaman daha fazlası yakışır. Oh. <laughs> Kesinlikle harika oldu. <laughs> oh, olamaz. Gördüğünde tüm kraliyet mücevherlerim gökkuşağı kasabasına basına açılacak? Sorun değil ağır mücevherleri pul ve simlerle değiştirebiliriz. Böylece yine çok parlak ama daha hafif olurlar. İşte şimdi deneyin. Oh, bunlar dünyanın en güzel ayakkabıları. Ve çok hafifler. Kraliyet arabama doğru süzüleceğim. <laughs> güzel ayakkabılar prenses. Ben de Kiki ve Tandırbel gibi ayakkabı <laughs> istiyorum. Benim için çizme tasarlayabilir misin lütfen? Tabii ki Cina. Çizim defterimi <laughs> getireyim. Aa, Anlaşılan çizme yapmaya yetecek kadar malzememiz kalmamış. Hmm. Ama giydiğin çizmeleri çok özel yapabiliriz. Bu kula harika geliyor. Ne düşünüyorsun? Yelkenlerle uyumlu ve çok sıkı bağladım onları. Böylece taklanı attığında çıkmazlar. <laughs> Sanırım bu benim şimdiye kadarki en yüksek taklamdı. Bunlar muhteşem. Gökkuşağı Ruby. Çok teşekkür ederim. Gökkuşağı kasabasındaki herkes yeni kraliyet ayakkabılarıma hayran kaldı. <laughs> bu ayakkabılarla ormana skaterim olduğundan hızlı gidip geldim. Bu harika tandır ben. Artık teslimatlarını çok hızlı yapabileceksin. Evet. Paketler. Ah oh, hayır. Ayakkabılarla meşgulken onları unuttum. Oh. Günün sonuna dek onları asla dağıtamam. Bu ayakkabılarla bile olmaz. Endişelenme. Ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. <gülüyor> <gülüyor> Hep birlikte çalışırsak bütün paketleri gün batımından önce dağıtabiliriz. Ayakkabılarımı tasarladığın için teşekkür ederim Gökkuşağı Rubi ve diğer herkesinkini de. Evet. <laughs> <laughs> Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin <laughs> ve kendi yardım ettin. Bir sorun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardım seversin. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. İşte artık bir partide giyilebilecek kadar güzeller. Ah. Ah. En sevdiğim patenlerinden vazgeçmem gerekmiyor. Bunlar sana harika olurlar, Çaku. <laughs> Çayınızın tadını çıkarın lütfen. Ah. Burada yürümeyi daha yeni öğreniyordum. Bugünü hatırlıyor musun Çako? Babam seni benim için yapmıştı. <laughs> Gerçekte ne kadar özel olduğunu hiç bilmiyor aslında. Çako kalbim parlıyor. Özel derken tam da bunu kastediyordum. Çabuk Çako. Gökkuşağı kasabasında bize ihtiyaçları var. <laughs> Hazır mısın Çako? <laughs> Kuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Elbette nasıl yardım edebiliriz Cina? Bugün başkana teşekkür günü. Biz de belediye binasında Ling Ling'e bir kutlama düzenleyeceğiz. Sen ve Çako olmadan kutlama yapamazdık değil mi? Ha? Ha? Haklısın Çako. En iyi belediye başkanı. Aa, bunu bilseydim ona bir hediye getirirdim. Biz onu hallettik bile. Benimle gelin. <gülüyor> da da. <gülüyor> Bu nedir? Gökkuşağı kasabasındaki herkesin Ling, Ling bir resmi. Ling Ling'e her gördüğünde bizi hatırlatacak bir şey vermek istedik. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> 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 Benim resmimi sevdin mi Gökkuşağı Merhaba. Çok güzel Tandır ben. Tandır ben mi? Hayır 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 hayır. O ben değilim. O Eli. Her neyse. Bu bir baş yapıt. Bizler gerçek sanatçılarız. <laughs> evet öylesin. Sevdiği dostlardan böyle bir hediye alınca Link Link çok mutlu olacaktır. Resmi belediye binasına götürüp saklayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Tandır ben. E? Yardım edebilir miyim? E, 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 hayır sağ ol. Ben hallederim. E, e, hiç sorun değil. Ya e, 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 e. hmm. e, Biz seni takip edelim. Ben seninle gelirim. Tamam. Yetişebileceğinizi düşünüyorsanız. <laughs> Dikkat et bir yere çarpma. Ne? Evet. Hey, o taşlara dikkat edelim, et. Ben hallederim, ben hallederim. Oy, oh, oh, oh. Oh. Hayır. oo, Hayır. Hayır. Sen iyi misin Thunderbell? Aa. resim öyle değil. Aa, hayır, mahvolmuş. Şimdi ne yapacağız? Belki yapıştırabiliriz. Tutkal'ın yardımı olacağını sanmıyorum. Ama bu akşam başkana teşekkür yemeğinde Ling Ling'e verecektik bunu. Hımm. Hımm. Teşekkür ederim Çako. Eminim Ling Ling çay partilerini sever. Ama bakıp bizi hatırlayabileceği bir şey gerekiyordu. Bekle. Çako işte bu. Gökkuşağı kasabasındaki herkesin dahil olduğu bir şey yapmalıyım. Ling Ling'in bakıp onu ne kadar önemsediğimizi anlayabileceği bir şey. Sağ ol Çako. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var. <laughs> Nasıl yardımcı olabilirim bugün ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü. Fotoğraf çekerek yardım edebilirim. Ling Ling'in kuşağı kasabasındaki dostlarının fotoğrafını çekerim ve hediye olarak ona verebilirim. Vuhu. Fotoğraflara bayılırım. Vuhu. Fotoğraf çekerken makineyi sabit tutmak için bu üç ayaktan yararlanırız. Çabuk tanır bel. Lütfen bütün arkadaşlarımızı belediye binasının yanına çağır. Fazla vaktimiz yok. Anlaşıldı Robi. Hızlı benim göbek adımdır. Vuhu. Evet. Evet. <laughs> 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 İyi görünüyorsunuz çocuklar. Zamanlayıcı hazır. Herkes gülümsesin. Hmm, anlaşılan bir şeyi kaçırdık. Buldum. Link, link dışında hepimiz buradayız. O olmadan boş gibi. Değil mi? Evet doğru. Kesinlikle. Aynen öyle. Ama fotoğrafta o da olursa nasıl sürpriz yapabiliriz? Görürsün. Ling Ling, harika zamanlama. Teknem uçmuyor. İtmeme yardım eder misin? Tabii Cina, yardım edebilirim. <laughs> Bu kadar yeter. Aa, Ling Ling, şu arkamızdaki Poppy mi acaba? Nerede? Oh, ben hiçbir şey görmedim Cina. Yanılmışım galiba. <laughs> hmm. Aha. Yani biliyor musun? Sanırım harmoniler seni arıyordu. Merhaba baba harmoni. Beni mi görmek istedin? <gülüyor> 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 Aa, ha. Geldiğin için teşekkür ederim Ling Ling Ne giyeceğime karar veremedim Peki ne tür bir etkinlik bu? Ailenin bir araya geldiği türden bir etkinlik bu Oo, Hayır bu hiç uygun değil aa, aa, aa. Biliyor musun sanırım haklısın Ling Ling Bu muhteşem bir şey bak aa, aa. <laughs> Tacımı bulamıyorum. Tacı olmadan bir prenses ne yapabilir? Aa, oh, kıyamam. Peki bulmana yardım edebilirim. oh. Hmm. Ah, i̇şte burada. Aa, ah, onu buldun. Oh, sağ ol Ling Ling. <laughs> Ay, geçti, geçti küçük ağlama. <laughs> sağ ol başkan Herkes hazır mı? Hadi. İyi kararlar Başkan Link Link Gökkuşağı kasabasındaki herkes adına size bu hediyeyi vermek istedik. Benim için mi? Evet. Herkesin yapmayı sevdikleri şeyi yaparken fotoğrafını çektim. Hem de sizinle. Ama ne zaman çektin? Bugün. Benim skuterımla. Sen tacımı ararken. Ve teknemi iterken. Cesi'nin topu. <laughs> ...dostlarını ve seni ne kadar sevdiğimizi hatırlamanı istedik. Evet, her gün bizim için birçok şey yapıyorsun. Bu fotoğraflar gelmiş geçmiş en güzel hediye. Herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim gökkuşağı Ruby. Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Gel <laughs> yine kendi yönteminde yardım etsin. Bir sorun olduğunda sana güveniyoruz. <Gülüyor> Harika bir arkadaş <laughs> ve yardım seversin. Teşekkür ederim Gökkuşağı Rubi. Bence birini mutlu etmekten daha güzeli yoktur. Özellikle de senin gibi özel birini Link Link. <gülüyor> evet. <gülüyor> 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 evet. <gülüyor> Güzel. Bir de şunu izle anne. <gülüyor> evet. <gülüyor> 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 ah. Ah. Merhaba baba dans edelim mi? Çok isterim Ruby. <gülüyor> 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 ah, evet. İzleyin şimdi. <gülüyor> <gülüyor> evet. <gülüyor> Vay. Babam dans etmeyi gerçekten çok seviyor. <laughs> evet. Ve belki ona birkaç figür evet. bir öğretmeliyim. <laughs> ha? evet. <laughs> Aa, Çako ve ben dans için odama gidiyoruz. Babama daha öğreteceğin çok figür vardır. <gülüyor> <gülüyor> İyi fikir tatlım. <laughs> evet. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var Çako. <laughs> Hazır mısın Çako? <laughs> Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. Hı <laughs> Bak Çako. kasabasında da dans seviyorlarmış. <laughs> <laughs> Dikkat edin çünkü ben bir dans makinesiyim. Dört ve dört ve sıçra. <laughs> oh. Gökkuşağı Ruby. Seni gördüğüme çok sevindim. Bugün büyük bir yardım dansımız <laughs> var. Herkes dans edecek. Bu çok eğlenceli olur. Evet şey aslında herkes değil. Dans etmeyecek tek kişi Ellie. <laughs> etmeyecek mi? Aa, neden ki? Eli iyi dans hmm. edemediğini düşünüyor. Diğerlerinin önünde dans etmekten utanıyor. Yardım edebilir misiniz? Elbette ederiz. Hemen çözüm yolu buluruz, değil mi Çako? O oh, harika. Sana güveniyoruz Gökkuşağı Ruby. Şimdi ufacık, küçücük bir sorun daha var. Bütün gün Eli'yi kimse görmedi. Aa, endişelenme Başkan Link Link. Eli'yi biz buluruz ve yardım ederiz. Aa, sağ ol. Artık daha az endişelenip daha çok dans edebilirim. <laughs> Beni ararsanız sadece birkaç adım uzaktayım. <gülüyor> <gülüyor> dans için çok heyecanlıyım. Hı? Hmm. Hmm. Bu çok tuhaf. Onu gökkuşağı kasabasında hiç görmemiştim. Aa, merhaba. Affedersiniz. Aa. Burada yeni olmalısınız. Ben Gökkuşağı Ruby ve bu da Çako. Evet, evet. Tanıştığıma sevindim. Üzgünüm ama Eli diye birini tanımıyorum. Çoko, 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 çoko. Bu doğru Çako. Ona Eli'yi sormamıştık bile. Hmm. Ha? <gülüyor> <gülüyor> evet. <gülüyor> Yardım edebilir miyim a, bayım? <laughs> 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 Eli? Oh. Neden kılık değiştirdin sen? Aa. Düşündüm ki kimse görmezse beni kimse özlemez. Seni herkes özledi zaten <laughs> Eli. Gökkuşağı kasabasının bir parçasısın. Biliyorum bunu. Ama dans etmeyi bilmediğimi de biliyorum. Herkesin hmm. önünde dans etmekten çok utanırım. Endişelenme Eli, yardıma geldim. Sadece bir yol bulmalıyım. Hmm. Eli yardım Aa. dansında eğlenmeli ve böyle utanmamalı. Sabırlı ve enerjik olmalıyım. Ona tembel dans adımları öğretebilirim. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı babulum var. Nasıl yardımcı olabilirim? Bugün ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü. Dans öğretmeni olarak yardım edebilirim. Özel dans ayakkabılarımla hareket ederim. Bu bantla dans ederken saçlarım gözlerimi düşmez ve müzik çalarla dans edecek müziğimiz olur. Ha? Ha. Önce dans adımları gösteririm. Sonra onları biraz çalışırsın. Hı hı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sen deneyli. Ee, tamam. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Oh, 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 oh sekiz. Tamam. Şey ya. İyi haber kendini geliştirebilirsin. Sanırım bu dansta çok adım vardı. Bu kez sadece iki adımlı bir dans göstereyim sana. Müziği dinlemek sana yardımcı olur. Hı -hı. Hadi Çako. Tek yapman gereken öne iki küçük adım sonra iki büyük adım. Anladın mı? Tamam küçük küçük büyük büyük küçük küçük büyük büyük küçük küçük büyük büyük küçük küçük büyük büyük küçük küçük büyük Eli küçük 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 büyük hızlı ve büyük büyük, büyük, büyük. Aa, aa. çok çabuk. Ama büyük çok mutlu, hızlı hızlı gitmek istiyorlar. Hmm. Ayakların hızı seviyor. Tek gereken hızlı bir dans stili bulmamız olacak. Hadi Çako. Vay eğlenceli görünüyor. Eğlenceli eğli katıl bana. İşte buradasın Gökçu Şarubi. Elimizi bulmuşsun. Aslında ne muhteşem bir dansçıymış. Aa. Evet öyle. Sen dansını buldun eli. Artık sadece cesaretini bulmalıyız. Böylece yardım dansında dans edebilirsin. Başardın çakum Sen çözümü buldun. Eli, bu güneş gözlükleriyle dans ederken kimin izlediğini göremezsin. Ve görmezsen de hiç utanmazsın. başarabilirsin Eli. Gözlük olsun ya da olmasın yapabilirsin.